Evet arkadaşlar, bu videolarımıza başlıyoruz. Neyle başlayacağız? Sayılarla başladık. Sayılar sorularıyla başlıyoruz. Sizden sadece bir isteğim var. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğendikçe diğer videolarımızın sayısını da arttırırız. Bir de e, istediğiniz soru tarzları falan varsa yorum olarak da yazabilirsiniz. Şimdi bu sorumuzda diyor ki A, B, C, D iki basamaklı doğal sayılarmış. En büyük E'miş, sonra D, C, B, A diye gidiyormuş. Bu sayılardan ikisi çiftmiş, ikisi çiftmiş, üç de tek sayıymış. Bu sayıların karekökleri de doğal sayıymış. Karekökleri doğal sayı olacak, iki basamaklı olacaklar. Buna göre C'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamından kaç fazladır diyor. Şimdi öncelikle karekökleri doğal sayı oluyorsa neler olabilir bunlar? on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, yedi kere yedi idi bu. sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere dokuz seksen bir, on olursa iki basamaklı olacak, yüz çünkü. Şimdi üçü tek sayı dediği için zaten üç tane tek sayı var. Bunlar mutlaka aşağıya yazacağız. Tamam, yazdım o zaman. seksen bir, kırk dokuz ve yirmi beşi mutlaka yazıyorum. Şimdi en büyük seksen bir olduğu için buradan seksen biri mutlaka başlıyoruz. seksen biri buraya yazdık. Sonra altmış dördün olduğunu varsayalım. altmış dört geldi. Sonra altmış dörtten sonra mutlaka kırk dokuz olacak. Zaten başka bir kaçışımız yok. Şimdi otuz altıyı yazalım. Diğeri de yirmi beş olsun. Şimdi buradan sonra şurada seksen bir, altmış dört, kırk dokuz dedik ya. Sonra otuz altıyı yazmasak yirmi beşi yazacağız teklerde mutlaka. Şu üç tanesini mutlaka yazacağım. Sonda ne oldu? on altı olmuş oldu. Tamam, bunu da yazdık. Şimdi altmış dördü almayalım bu sefer. Tekrar söylüyorum, şey çiftleri tekleri almak zorundayız. Yani seksen bir mutlaka olacak. altmış dördü almasam o zaman diğerlerinin hepsi kırk dokuz, otuz altı, yirmi beş ve on altı diye olmuş oldu. Şimdi bize ne soruyordu? C'nin alabileceği farklı değerler kırk dokuzda otuz altı. E kırk dokuzda otuz altıyı topladım. beş, seksen beş olmuş oldu. A'nın alabileceği değerler yirmi beş ile on altı. Bunları topladım. kırk bir. Bize bu ikisinin arasındaki farkı soruyor. İkisinin arasındaki fark da kırk dört yapmış oldu. Yani doğru cevabımız D şıkkı kırk dört olmuş oldu. Başka bir ihtimalimiz var mı? Yok. Neden? Çünkü tekleri yerleştirdim. Tekleri yerleştirdikten sonra altmış dördü bir aldım. Bir de almadım. Almadığım zaman zaten geriye kalanların hepsi sıralı bir şekilde gitmek zorunda. Aldığım zaman da kırk dokuzu mecbur alıyoruz. otuz altı ile on altının yerlerini değiştirmiş oluyoruz.
Sorumuz bir tek çift sorusu. A ve B birer doğal sayıymış. üç tane öncülü verilmiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Hemen birinciyle başlıyoruz. Birinci de A artı B tek sayıymış. A kare artı B kare tektir diyor. Şimdi A artı B tekse hemen yazdım. A artı B bu tekmiş. Bunun karesini alsam tekin karesinden sonucu tek olacak. Tamam. Karesi nasıl alınıyordu? Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Hemen şu A kare artı B kareyi yan yana yazalım. iki A B'yi de buraya yazalım. Şimdi A kare artı B kare tek diyor. Tek yazdım. iki ile bir şeyi çarptığınızda mecbur nedir orası? Çift olur. Ona da çift yazdım. Tekle çifti topladım. iki ile biri topladım. Ne oldu? üç, yani tek. O zaman birincisi doğru olmuş oldu. Tamam. Geldik ikinci öncülümüze. A kare eksi B kare diyor. E bu da nasıl yazacağız A kare eksi B kareyi? A artı B çarpı A eksi B diye yazdık. E diyeceksin bu teklik çiftlik sorusu ama bu oyuna özdeşlikleri kullanıyoruz. Evet, konular böyle iç içe, hepsini bilmen lazım. Evet, bunun tek mi diye bakıyorduk değil mi? E, A eksi B'ye çift diyor. E bu çift olursa çiftle bir şeyi çarptığında tek olması için öyle bir ihtimal yok. Yani iki ile kimi çarparsan çarp sonuç çift oluyor. O yüzden bunu sildik. Bu olamaz. Üçüncüye bakıyoruz. A ile B'nin çarpımı tekmiş. O zaman A da tek, B de tekmiş arkadaşlar. Başka şansımız yok. Çarpımının tek olabilmesi için ikisinin de tek olması lazım. E tekten tek çıktığı zaman çift olur mu? Olur. Tekten tek çıktığı zaman üçten bir çıktı iki. Ya da beşten üç çıktı iki. yediden iki, yediden üç çıktı dört. Yani her zaman nedir? Çift sayıdır. Tekten tek çıktığında. Yani doğru cevabımız bir ve üç oldu. Sorumuz da bir faktöriyel sorusu. Şimdi x bölü iki faktöriyel ile x artı üç bölü üç faktöriyel birbirine eşitmiş. Şimdi iki tane faktöriyelin birbirine eşit olabilmesi için bir durum var. Bunların içleri birbirine eşit olacak ki o ifadeler de birbirine eşit olsun. Yani x bölü iki eşittir x artı üç bölü üç diyorum. Bir içler dışları hemen yapıyorum. üç x iki x artı altıdan iki x'i karşıya attım. X'i altı bulduk. O zaman x altıymış. Gel burada x yerine altıyı yaz. altı artı iki bölü iki faktöriyel diyor. sekizi ikiye böldük. dört faktöriyeli soruyor. Yani dört, üç, iki, birin çarpımı da dört kere üç, on iki, yirmi dört. Yani doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Sorumuzda yukarıda verilen şekil görüntüsü eş üçgenlerden oluşmuştur. Verilen şekilde otuz tane siyah üçgen olduğuna göre üç tane öncül verilmiş, hangileri doğrudur diyor. Şimdi şöyle üçgen üçgen baksak, şöyle üçgene baktığımızda bir, iki, üç tane beyaz var, bir tane siyah var. Hep o şekilde mi gidiyor? Buraya baktık. Evet. Burası evet. Burası evet. O zaman otuz tane siyah varsa otuz, üç ile çarp, otuz ile çarparsak üçü doksan tane de beyaz varmış. Tamam, bulduk. Sonunda öyle bitiyor çünkü. Şekildeki beyaz üçgen sayısı doksandır. Evet, doğrudur. Şekildeki toplam üçgen sayısı yüz ellidir. doksan, otuz, yüz yirmi yapar. yüz elli değil. O zaman bu gitti. Şekildeki beyaz üçgen sayısı yani doksan, siyah üçgen sayısının otuzun dört katıdır. Hayır, dört katı değil. Ne kaç katı? üç katı olmuş oluyor. Yani yalnız bir doğru olmuş oluyor. Doğru cevabımız A şıkkı. Sorumuzda A ve B farklı asal sayılar olmak üzereymiş. Asalmış bak, ikisi de asal. A ile B'nin çarpımı çift sayı. Şimdi hem asal olup hem çarpımların çift olabilmesi için mecbur bunlardan bir tanesi iki olacak. Çünkü asal olan bir tane çiftimiz var. Diğerlerinin hepsi zaten tek. Çarpımının çift olabilmesi için A ya da B'den bir tanesi çift, yani iki, diğeri de tek bir sayı olacak. E A ile B'nin toplamı tek sayıdır diyor. E iki ile çiftle tekin toplamı ne yapıyor? iki ile bir üç tektir. O zaman bu doğru. Tamam. A üzeri eksi üç. Şimdi bu eksi üçlük bunu negatif yapmıyor. Sadece paydaya alıyor. O yüzden negatif olmaz. O zaman bu gitti. A eksi B pozitiftir. Şimdi hangisinin çift olduğunu, yani iki olduğunu bilmiyoruz. Mesela soruda A iki ise B de üç olsa e, negatif olmuş oluyor. Daima dediği için bunu da almıyoruz. Bu da olmuyor. Yani sadece ve sadece ne olmuş oldu? A artı B tektir. Yalnız bir doğru cevabımız oldu. Sorumuzda düz bir cetvel üzerinde işaretlenen X, Y ve Z sayıları verilmiş. En küçük olanı X'miş. Hemen şöyle çizelim. En küçük olanı X'miş. En büyük olanı Z'miş. E bir de Y olduğu için Y de bunların arasında bir yerdeymiş. Tamam. Z sayısının X ve Y sayılarına olan uzaklıklarının toplamı. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz lazım arkadaşım. Uzaklıklar negatif olamaz. Yani sana ben bir yol tarif ederken şöyle bir uzak eksi beş kilometre uzaklıkta diyebilir miyim? Diyemem. O zaman bunlar hep pozitif olacak şekilde düşüneceğiz. Z'nin X sayısına uzaklığı, o zaman Z eksi X bunun ile Y sayısına uzaklığı yine Z büyük. Z eksi Y'nin toplamı kaçmış? on sekizmiş. Bunu hallettik. Y sayısının X ve Z sayılarına olan uzaklığı soruluyor. Y'nin X'e olan uzaklığı Y eksi X. Şimdi buraya dikkat. Y'nin Z'ye olan uzaklığında Y eksi Z dersek negatif olur. Z daha büyük olduğu için aralarındaki uzaklığı bulabilmek için Z eksi Y diyoruz. O da kaçmış? on olmuş oldu. Şimdi şu yukarıyı ya da aşağıyı birini eksiyle çarpsak hemen ne oluyor? Şuraları eksili olmuş oluyor. Eksili olduğunda eksi z artı y yukarıdakilerle gitti. O zaman kalanları yazalım bakalım. Yukarıda z eksi x, burası eksi y artı x. Şu eksi on olduğu için buradan bir sekiz geldi. E x'ler de gitti. Z eksi y'yi sekiz bulmuş olduk. Z eksi y sekizmiş. Şimdi biz biraz önce ne demiştik? on olan neydi? Y eksi x ile z eksi y'nin toplamına on demiştik. Biz z eksi y'yi kaç bulduk? E sekiz bulduk. E soruda da bize neyi soruyor? Y eksi x'i soruyor. O zaman buraya da ne kaldı? iki kalmış oldu. Yani doğru cevabımız B şıkkı iki oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da ne istiyorsanız yazabilirsiniz.